Herkese selam. Önceki tablette şeyime girmedim. Onun için giriyorum yani Toca Boca'ya. İşte giriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Açıkçası sevinirim. Bu arada çok ses gidiyor. Ben sessiz bir yere geçip geliyorum. Evet, hem sessiz bir yere geldim. Hem de oyun açıldı. Evet. Bu arada ben ücretsiz oynuyorum. Onu da söyleyeyim. Ücretsiz oynamak çok güzel. Çünkü çok güzel hediyeler falan, kıyafetler falan çıkıyor. Gerçekten çok eğlenceli. Bunu da söyleyeyim. Evet. Ben burada değildim. Evim burası. Evimi de size göstereceğim. Tabii açılsın, açılsın geliyorum. Evet, şükür açıldı. Evet, demin bir olay yaşadım. Evet, gördüğünüz gibi evim böyle. Böyle, böyle. Şunu da hatta banyoya koymayı unutmuşum. Banyoya koyayım ha. Böyle. Böyle güzel ama o da birazcık dağınık. Harbiden gerçekten. Onu söyleyeyim. Bazı şeyleri şuraya atacağım. Şu anda karakterleri göstereyim. Şimdi önceki başlayacağım. Şunları yerine falan koyup geliyorum. Yani bazı ya şu anda yataktan yeni kalktılar. Anneleri, babaları falan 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 mesela işte bazıları buraya oturacak, bazıları buraya oturacak işte, ben de bileyim. Neyse boş. Ve hadi videoya geçelim. Ay kankam uyandı mı acaba? Ay ben de kalktım birazcık da. Oh, ne yapayım? Ne yapayım da şimdi? Kahvaltı yapayım da yemek var mı ona bakayım. Ay az var. En iyisi şöyle bir kahverengi su içelim böyle. Kapatılmıyor. Of, ne biçim dolap. Her gün dolap böyle oluyor zaten. Kapatılmıyor. Öf, tam kapandı, şükürler olsun artık. Bardaklar nerede? Heh, gördüm. Şundan alayım bir tane. Ay alayım hemencik şöyle. Ha, aldım. Sonra şöyle dökeyim. Tamamdır. Allah'ım şunu kapatamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Alayım. Artık kapatayım ya. Yeter artık, harbi çok gıcık olmuş. Ay kapat ya. Üf, kam da kapanmıştı. Ya üf, kapatamıyorum. Her gün böyle oluyor zaten. Her gün. Üf ama neyse. Ha kapanmıyor ya. Üf. Ha kapandı, şükürler olsun. Yani yeter artık, buradaki saat şey yapıyorum Allah Allah. Kankamı çağırayım bari. Kanka kahvaltı hazır. Of ne oluyor ya. Of. Of tamam kanka. Ay. Ay benim hala belim ağrıyor. Yatacağım şurada. Of aman neyse.
Ah, of ya. Pufuduk ne yapıyorsun? Her neyse. Ve niye sen burada ne yapıyorsun? Geldim kanka. Hadi yine şey içelim, böyle bir şey işte. İşte anladın, içecek içelim, Allah Allah. Neden bunu anlamayayım ki kanka? Her gün içiyoruz zaten içecek. Yiyecek yok ki evde. Evet doğru, onu unutmuşum. Yani unutma bunu. Ben şu içeceği bir türlü alamadım. Ha. Ha, içtim. Kanka ne oldu, iyi misin? Daha hastaydın demin. Ay kanka iyiyim iyiyim, merak etme. Tamam kanka, yani ben sana bir şey olmasını istemiyorum. Öyle söyleyeyim yani kanka, istemiyorum bir şey olmasını. Tamam kanka, üzülme ya, geçecek. Bunu da şuraya koyayım. Ben de koyayım onu kanka. Kanka sen yat ya. Neden ki kanka? Yani rahatsız olma demek istedim. Peki kanka. Ay şöyle de yatayım da zaten de çok uykum gelmişti ama şurayı toparlamak. Neyse kankam toparlar. Canım kankam benim. Ben az önce neler yapıyor, neyse uyuyayım. İyi, kankamın sesini duydum. Neyse sen de benim canım kankasın, canım kankam benim. Ay suladı, şöyle koyalım birazcık şöyle. Ha, ah büyüdü bayağı. Ah. Şimdi annemler olar gelecek. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Ay neyse. Gelir artık. Şurada 2 saat falan durayım, bekleyeyim yani. 2 saat sonra. Ay geldiler sanırım. Neyse birazcık daha bekleyeyim. Ay kapı çaldı, geldiler herhalde. Durun açayım açayım, geldim geldim. Ay geldim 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 geldim. Ay anneciğim hoş geldin, şuraya bir otur ya. Ay tamam kızım tamam, oturayım oturayım. Ay. Ay. Ay teşekkürler canım kızım. Anne çok teşekkürler kızım, Allah rızası için.